Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı şehir şehir gezerek insanlara ekonomik okuryazarlık konusunda eğitimler verdiğini bahseden gönderileri her gün Twitter'da görebiliyorum. Yaklaşık dört beş tane şehir gezdiğini gördüm. Fakat Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilk önceliği küçük yatırımcıyı koruması olduğunu düşünüyorum. Aylardır, günlerdir, yıllardır Işıklar Enerji'deki mücadelem devam ediyor. Devam ettiği gibi geçtiğimiz günlerde ulusal basına yansıyan haberleri hepiniz görmüşsünüzdür. Daha doğrusu beni takip edenler görmüştür. Rıza Bey'in gitmesi için lokma döktürdüm. Umarım Allah kabul eder. Tabi Allah'tan öte bir yol yok hiçbirimiz için. Neden derseniz Yaradan'a karşı boynumuz her zaman ince. Fakat burada Sermaye Piyasası Kurulu'nun kendi içinde çeliştiğini görüyorum. Nasıl çalışıyor? İnsanlara ekonomik, ekonomik okuryazarlığı öğretmek isterlerken, şehir şehir gezip eğitim verdiklerini paylaşırlarken ben artık bu mücadelemde Sermaye Piyasası Kurulu'nun olduğunu düşünmüyorum. Neden? Bilmiş ya daha doğrusu beni takip edenler bilirler. on iki Aralık iki bin yirmi dört tarihinde bir genel kurul yapılacağından bahsetmiştik. Daha doğrusu kayyum olarak atanan Emine Leyla Kayat hanımefendi kap duyurusu yayınlayarak on iki Aralık'ta genel kurul yapılacağından bahsetmişti. Daha doğrusu yayınlamıştı. Arkadaşlar öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. on iki Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Işıklar Enerji ve Yapı Holding'in genel kurulu yapılacak. Mahkeme tarafından, Türkiye Cumhuriyeti Mahkemeleri tarafından atanan kayyum on iki Aralık iki bin yirmi dört tarihini belirledi ve bu değişmedi. En başta dediğim gibi S P K nasıl çalışıyor? Değerli arkadaşlar, Mayıs ayından beri genel kurul olduğunu almamış, imza yetkisi olmadan, imza yetkisinde geçtim, şirketi yönetme yetkisi olmayan bir kişi sıfır altmış dörtlük yüzde doksan dokuz halka açık bir şirketin sıfır altmış dörtlük payı elinde bulundurduğu için istediği gibi kap duyurusu atabiliyor ve insanların aklını karıştırabiliyor. Burada kızdığım nokta S P K Başkanı şehir şehir gezeceğine biz aylardır yazıyorum. Eminim bu yazıları okudular. Bu videolardan en az birini izlediler, ben biliyorum. Çünkü bu videolar bir milyon kişi izledi ya. Twitter'da yazılarımı ilk yazdığım yazı iki buçuk milyon kişi okudu. Ve eminim S P K'dan bir etkili bu yazılardan birine girdiğini düşünüyorum artık. Hiç gidemiyor. Ya İbrahim Bey, ben sana sesleniyorum artık. sıfır altmış dörtlük payla, sıfır nokta altmış dörtlük payla şirketi yöneten birisi insanların kafasını karıştırmak için Her türlü hukuksuzluğu yapıyor. Kayyum atanmış bir şirkete utanmadan ben genel kurulu sekiz Ocak'ta yapacağım diye kap duyurusu atıyor ya. Hiç mi S P K hiç mi düşünmüyor yani bunları? S P K diyemiyor mu? Bilginiz var sizin de kayyum atandığından. Kayyum atamasına gelelim. Kayyum atandıktan sonra bilgi teknoloji çağındayız. Bu şirketin patronu dedi ki bana postacı tebliğ etmedi. Ya arkadaşlar elle tebliğ dönemi kaldı. UYAP niye kurulu? Ben artık Sayın Cumhurbaşkanımızın uğraşlarını boşa çıkardıklarını düşünüyorum Sermaye Piyasası Kurulu'nun. Ekonomik okuryazarlıkmış falan. Hepsi boşa değerli arkadaşlar. Ben samimiyetine inanmıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Devlet Bahçeli'nin Suriye'deki başarısını gördük. Suriye'de iyi kötü bir dönem başladı. Ve Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan çıktı dedi ki Suriyeli kardeşlerimiz ülkelerine dönebilir. Bunu tartışmayacağım. Fakat bu adamlar bu kadar uluslararası arenada düşmanlarla mücadele ederken Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı kendi küçük yatırımcısına sahip çıkmıyor. Ya yirmi yıldır bir kere temettü ödemediğini geçtim. Adam Mayıs ayından beri hiçbir şekilde şirketi yönetme yetkisi yok. Biz vermedik ya. Ya S P K Başkanı veya S P K yetkilisi bu videoyu izlerse ya çok açık konuşacağım. Benim etrafımdaki insanların bugün Işıklar Enerji ve Yapı Holding'in sahibinden daha fazla payı var ya. Bu nasıl bir hak mı reva mı ya? Ama dediğim gibi bana bugün çok soru geldi. Çok panikleyenler oldu. Ben hiç paniklemiyorum. on iki Aralık iki bin yirmi dörtte saat birde genel kurul yapılacak arkadaşlar. Gelemeyenler de e-imza ile girsinler. Ama işte ben artık tekrar belirtiyorum. S P K Başkanlığı hiçbir şekilde Cumhurbaşkanı yardımcı olduğunu düşünmüyorum. Neden derseniz ya arkadaşlar biz ülkemize, devletimize güvenip borsamıza yatırım yapıyoruz. yirmi yıldır bu adam çok affedersiniz anamızı belli ediyor. Kendi çıkarları için yüzde doksan dokuz halka açık bir şirketi kendi çiftliği gibi kullanıyor. Bu arada bizim paralarla kendine çiftlikte aldı zaten. Bulgaristan'da dönüm dönüm adam gidiyor orada geyik avlıyor. Ama bu adam ilk önce Türkiye'deki küçük yatırımcıyı avladı ya. S P K Başkanı çıkıp bu şirketi inceletip bir şey demeli bizim için artık yani anlatabiliyor muyum?
Ha desin kardeşim bu adam hukuksuzluk yapmamış. Yıllardır zarar etmiş. Senin paranla istediği gibi yaşamış. Siz haksızsınız. Bana bunu demeli yani en azından. Ama işte hukuksuzlukları biz kanıtladık. Girip bu şirketin sahibinin ismini Google'da arattığınızda Panama belgelerinde bile çıktığını görüyorsunuz. Gerçekten ya adamın WikiLeaks belgelerinde çıktığını görüyorsunuz. Yani diyecek bir şey yok. Işıklar konusunda hiçbir çekincem de yok. En çok mücadeleyi veren kişilerden birisi de benim. Twitter'da olsun, köşe yazılarında olsun. Hiçbir tehdite de boyun eğmedim, eğmeyeceğim. Çünkü doğrudan yanayım, hukuktan yanayım. Hukukun gerçekten bu sefer işleyeceğine inancım tam. on iki Aralık günü imtiyazların kaldırılması için oylama yapılacak. Bu şekilde BIST tarafına gelecek olursak değerli arkadaşlar. BIST'te dün profilimde bir grafik paylaşmıştım. on bin iki yüz kırk ile on bin dört yüz arası bir gap boşluğu var haftalıkta diye. Bugün güzel kapattık fakat on bin dört yüzden sonra bir düşüş bekliyorum ben açıkçası. Çünkü yükselişlerde çok gap boşluğu bıraktı. Yani çok sağlıklı bir yükseliş göstermiyoruz. Özellikle işte Suriye'de olan haberlerden sonra çimento sektörü bir alevlendi. Ha bunu ben de bekliyordum. Suriye'deki haberlerden sonra pazar günü sabah belirtmiştim. Fakat bu kadar hızlı beklemiyordum. Bizim insanımız biraz aceleci işte. Düzeltme muhakkak gelecektir. on bin dört yüz üstünü ben şu aşamada beklemiyorum. Ama kanaldaki güncel seviyeleri takip etmekte fayda var. Yarın on bin üç yüz yirmi üstte kapatırsak on bin dört yüzü alıp yolumuza devam edersek olumlu diyebileceğim. Fakat muhakkak bıraktık gap boşlukları en sonunda alacak. Ne zaman olur bu düzeltme o konuda da daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Bu şekilde takip edebilirsiniz yarın yani. Önemli olan seviyeler bunlar. Bu hafta eninde sonunda on bin dört yüz seviyelerini göreceğiz BIST tarafında. Fakat BIST tarafında on bin dört yüzleri görsek de çoğu hisseye, çoğu sağlam dediğimiz hissede bir hareket göremedik ne yazık ki. Belli ağırbaşlı abilerde hareket gördük. Umarım yarınki seansta yükseliş devam ettiği takdirde yükselmeyen, yani zararda olan küçük yatırımcının umarım zararı çıkar diye temenni ediyorum. Altın tarafında da Suriye etki, Suriye'deki olanlara etki eder, eder mi etmez mi diye çok soru geldi. Altında Suriye'deki olanların hiçbir etki edeceğini düşünmüyorum. Altındaki şu an tek takip etmeniz gereken Bitcoin fiyatları. Bunda yarınki videoda Bitcoin fiyatlarının altın fiyatlarına nasıl korelasyonda olduğunu anlatacağım size.
Bundan önce kripto para piyasalarında yaklaşık bir iki saat önce düzeltme evresine girdik. Neden? Çünkü piyasa doydu. Piyasa nasıl doydu? on beş bin dolardan Bitcoin alanlar yüz binden sattı. Adam kar gördü. Gayet güzel kar edenler oldu. Tebrik ediyorum onları. Fakat altcoin'lerde, özellikle Ethereum'da bekledim. Yükseliş görmedim. Tahminime göre Perşembe günü sabahtan Ethereum'daki E T F'lere giriş artmaya devam ettikçe Ethereum en kötü beş bin dolar seviyesine geleceğini düşünüyorum. Ondan sonrası Allah kerim, on bin dolara kadar Ethereum'ları da bekletiyorum. Altcoin'lerde G R T coin'i takip ediyorum. Almışım. Şu an zararda da değilim, karda da değilim. sıfır virgül yirmi dokuz sent civarlarından aldım, takip ediyorum onu da. Bu şekilde şimdilik kendinize iyi bakın. on iki Aralık'ta dediğim gibi hukuksuzluğu, hukuksuzlukların önüne geçmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ve sizlere de kanıtlı belgelerle her şeyi anlattım. Dediğim gibi lütfen bu konuda panik yapmayın. Daha doğrusu tabii yatırım kararlarınız size bağlı. Ben sizi yönlendiremem de bir olumsuz bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ve genel kurulda ertelenmedi. Tekrar diyorum, ben S P K başkanına da inanmıyorum. S P K başkanı beni kabul ederse tüm hukuksuzları belge belge gösterebilirim. Nasıl şirketin değerini düşük gösterdiğini arasın kayyuma bir zahmet sorsun S P K başkanı. Çünkü S P K'nın görevi biz küçük yatırımcıyı korumaktır arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.